Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz geçenlerde bir video çekmiştim. Samsung Soundbar C450 incelemiştik. İzlemeyenler için şuraya bir yere bir link bırakırım. İzleyebilirler. O Soundbar'a güncellemeler geldi. Güncellemeleri nasıl yapacağız? Bu videoda sizlerle bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada sadece Soundbar, yani Samsung Soundbar C450 için geçerli değil. Ben onun için güncelleme yapacağım. Fakat anlattığım yöntemle bütün Soundbar, Samsung Soundbar'lara güncellemeyi yapabilirsiniz. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Bu arada hala kanala abone değilseniz bir abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. Bir de beğenirseniz çok sevinirim. Hadi şimdi bilgisayar başına geçelim ve güncelleme nasıl yapılıyor hep beraber görelim. Öncelikle arkadaşlar Samsung'un kendi sitesine giriyoruz. Girdiğimiz zaman kullandığımız Soundbar'ın modelini burada aratıyoruz arkadaşlar. Soundbar C450, benim kullandığım model C450 aratıyoruz ve ürünün detay sayfasına giriyoruz. Gördüğünüz gibi detay sayfasına girdikten sonra yukarıda destek bölümü var. Destek bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kullanım kılavuzu ve indirilebilir belgeler diye bir bölüm var. Buradan daha fazla içerik gör diyoruz ve bizi başka bir download sayfasına yönlendiriyor. Aşağı doğru indiğimizde burada gördüğünüz gibi kılavuzlar ve indirimler mevcut. Burada güncellemeleri görebiliyorsunuz. Biz en son olan şu güncellemeyi indireceğiz. Zaten burada tarihleri yazıyor. Bakın 20 Eylül'de bir güncelleme gelmiş en son. Versiyon 10.19. Bunu hemen indiriyoruz bilgisayarımıza. Zaten küçük bir dosya. Bunu hemen bilgisayarımıza indiriyoruz gördüğünüz gibi ve zip dosyasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Klasörde şu tarzda iki tane bir içerik var. Bu içeriği direkt USB belleğimize atıyoruz. Fakat burada sizi uyarmam gereken bir durum var. USB belleğin içi boş olması gerekiyor ve klasör halinde, şu görüyorsunuz şu oynattığım klasör halinde atmamanız gerekiyor. Atarsanız ekranda da gördüğünüz gibi soundbar'ımıza taktığınızda no data uyarısı alırsınız. Şu iki dosyayı açık bir şekilde USB belleğimizin içine atıyoruz. Daha sonra da hadi şimdi soundbar'ımıza geçelim ve neler yapacağız onları size anlatayım arkadaşlar. Soundbar'ımıza geçiyoruz ve soundbar'ımızın arka tarafında bir USB girişi var biliyorsunuz. O dosyayı yüklediğimiz USB'yi bu USB girişine takıyoruz ve soundbar'ımız direkt zaten dosyaları düzgün bir şekilde yüklediysek, no data uyarısı almadıysak, yani yanlış bir şekilde yüklediysek zaten no data uyarısı veriyor. Almadıysak direkt zaten hazır ve update diye bir yazı çıkıyor ekranda gördüğünüz gibi ve hızlı bir şekilde update yapıyor arkadaşlar. Update işlemi çok kısa sürüyor zaten, bir 10-15 saniye sürüyor. Daha sonrasında da soundbar'ı bir açıp kapatıyor ve karşımıza yeniden soundbar açık bir şekilde geliyor. Bundan sonra yapmamız gereken tek bir işlem daha var. Daha sonrasında Ekranda da gördüğünüz gibi Soundbar'ın üst kısmında açma ve kapama tuşları var, görüyorsunuz. Bu açma ve kapama tuşlarına 5 saniye boyunca basılı tuttuğumuz zaman ekranda da gördüğünüz gibi Init OK diye bir seçenek, yani bir yazı çıkıyor ekranda. O çıkana kadar basılı tutuyoruz 5 saniye kadar. O çıktıktan sonra güncellememiz tamam oluyor arkadaşlar. Bu arada bu güncellemeleri yapmanızı tavsiye ederim. Takipçilerimizden biri bu videoyu görüp aldıktan sonra başka bir sebepten dolayı Soundbar'ı servise göndermiş. Servisin ikinci bir uyarısı da arkadaşa şey olmuş. Yani mutlaka güncellemeleri zamanında yapın, güncel bir şekilde Soundbar'ı kullanın demiş. Bence de güncellemeleri zamanında yapmalısınız ki yeni özellikleri ve hataları giderilmiş bir şekilde Soundbar'ınızı kullanabilirsiniz. Init OK dedikten sonra yapmamız gereken de tekrar eski ayarlarınıza tekrar kendiniz yapmanız. Bunlarda neler oluyor bu ayarlar? Onları kısaca size bahsedeyim isterseniz. Öncelikle kumandamızdan yapıyoruz bütün ayarları. Kumandamızda Sound Mode diye bir mod var arkadaşlar. Buradan işte Game, Standard vesaire gibi seçenekler var. Buradan istediğiniz size uygun seçeneği seçiyorsunuz. Ve daha sonra Tone Control diye bir seçenek var. Burada da yaklaşık 4 çeşit falan ses kalite tonu var arkadaşlar. Ben Sound modu olarak Virtual X olan versiyonunu seçiyorum. Tabii içinde birkaç tane işte Game modu var, işte Standart mod var, tizleri fazla olan var. Siz kendi zevkinize göre seçebilirsiniz. Fakat sizi şu konuda uyarmak istiyorum. Şimdi burada bir tane bir özellik var bu soundbar'ın. Night, yani gece özelliği var. Eğer gece özelliğini kapatmazsanız ses tonları biraz daha düşüyor arkadaşlar. Gece modunu alıyor kendisini ve daha böyle gümbür gümbür ses vermiyor. Ses gece bölümünü, yani night özelliğini kapatırsanız daha yüksek ve daha kaliteli bir ses alacağınızdan emin olabilirsiniz. Ve daha önceki videoma da gelen birçok <laughs> sorulardan biri de şurada gördüğünüz gibi bas var arkadaşlar. Bu hoparlör bas diye geçiyor fakat herkes diyor ki benim basımdan ses gelmiyor. Arkadaşlar bastan ses gelmez. Onu bir açıklık getirelim. Bastan ses alamazsınız. Yani bastan ses alamazsınız. Sadece bas ana soundbar'a destek veriyor. O yüzden sadece ses alabiliyorsunuz. Yani bas ses alabilirsiniz. O yüzden orada karışıklık olmasın. Bütün ayarlarımızı bitirdikten sonra soundbar'ımızı güncel bir şekilde kullanmaya devam edebiliriz. Tabii arada bir Samsung'un sitesini kontrol ederek yeni bir güncelleme çıkmış mı onlara da bakabilirsiniz. Varsa da aynı şekilde güncelleme yaparak kullanmaya devam edebilirsiniz. Videonun buraya kadar olan kısmını izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.